Slot Sevdalıları kanalından herkese merhaba dostlar. Ben Serdar.
Ben Özge.
Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Karşınızdayız. Evet.
Oyunumuz aynen Zeus vs Hades'teyiz.
Zeus ve Hades.
En zor oyunlardan bir tanesindeyiz.
Deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz.
Şansımızı deneyeceğiz. Aynen.
Aynen.
Ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz.
Bu arada hayatım hep aynı cümleyi kullanıyoruz.
Aynen 20K'lık bir kasamız var.
Evet, bakalım ne yapacağız.
Bu kasayla bu oyunda ne yapabiliriz ona bakacağız. Biraz zorlayacağız. Umarım istediğimiz gibi gider. Farm atalım biraz.
Hadi başlayalım hayatım.
Belki güzel şeyler olur. Farmdan direkt yakalarsak çok iyi olur. Yani kasamızın 2-3 katı yaparsak bence güzel olur video için.
Aynen.
Kazançlı olursa çok iyi olur. Tabi daha üstünü çok isterim mesela. Direkt max atsa yani.
Ama neden olmasın? Var ya, Max atsa gerçekten mükemmel olacak.
Süper olur. Aynen öyle. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Deneyeceğiz. Bu gece geceden kalan bir kasamız vardı. Bak ya iki tane kaçtı.
Onunla oynuyoruz.
Aynen öyle. Ufak bir kasamız vardı. Onunla devam edelim dedik. Bir video yapalım. Belki güzel bir kazanç olur bizler için. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Aynen. Hadi bakalım.
İki tane de Wild'ı kaçırdı zaten az önce.
Bundan sonra oyunu almasa şey yapacağız. Alım yapacağız.
Satın alım yapacağız evet.
Aynen.
Ufak alımlar yapacağız arkadaşlar. Hiç uçmadan.
Aynen. Çünkü isteyince güzel ödeme yapabiliyor.
Aynen öyle. Normal alımlar, ondan sonra süper spinlerden alacağız. Bakalım ne olacak. Bu farmı bir bitirsen farmdan hiçbir şey ödemedi gerçekten.
Evet. Hiç alacak gibi görünmüyor.
Evet. Hades'ten de şey yapalım. Biraz farm atalım arkadaşlar.
Var mı? Tamam.
Aynen. Zeus'tan. Hades'ten yaptık, bir şey vermedin madem. Şimdi Zeus'a geçelim.
Zor bir oyun.
Evet.
Gerçekten çok zor bir oyun.
50 turda buradan gelsin dostlar. Umarım güzel şeyler olur. İyi bir para alırız. Bilmiyorum ya, bu oyun zor bir oyun. Gerçekten çok zor bir oyun.
Kolay kolay oyunu almıyor. Aldığı zaman ya da ödeme yapmak istediği zaman güzel bir ödeme yapabiliyor.
Aynen. Doğru.
Ve burası da boş. Heh. Bakalım yapabilecek mi bir şey?
10 mu yakaladı? Evet. Burada ufak da olsa bir ödeme var.
Evet. Güzel.
Umarım daha güzeli olur. Daha iyisi olur.
Burada bir şey yok.
Hadi oğlum. Hadi bakalım. Oyuna da alsan gerçi iyi olur ama oyunu alsan da bir şey ödemezsin.
Bu da olur.
Onu da biliyorum zaten. Tamam. Çok iyi çarpan atıyor bu arada hayatım.
Evet.
Güzel çarpanlar atıyor da bir üçlü çarpan atsa aslında güzel olacak. Oradan direkt parayı kaldırırdık aslında.
Üçlü çarpan atsa aynen mükemmel olur.
Umarım açık yakalamışızdır oyunu.
Bakalım.
Yani dostlar, Pragmatic'in en zor oyunlarından bir tanesi. Evet, ilk başlarda çıktığında çok iyi ödemeler yapardı. Max win'i çoktu. Böyle sürekli max atardı ama bu sonlarda çok bozuldu.
Buna bakarsan bütün oyunlar ilk zamanlarda çok iyiydi.
Bilmiyorum ya. Evet, Pragmatic nasıl bir ayar veriyorsa bu oyunlara gerçekten.
Son zamanlarda hepsi de birbirinden kötü.
Aynen. Evet, böyle bir alım yapalım arkadaşlar. Normalinden bir alım yapalım.
Hadi bakalım.
1800'lük bir alım yaptık. Umarım yakalarız. Bundan yakalarsak gerçekten bu betten çok çok iyi olur. Hele ki 3 tane atarsa müthiş ötesi olur.
Benim bunda umudum var.
Tamam, 4'ü yakaladın, güzel. Madem öyle 2 tane daha atar mısın oğlum? 2 tane bağlar mısın peki? Rica etsem senden.
<laughs>
Borç ya, borç istiyorum senden. Hadi bakalım.
Haftaya ödeşiriz.
Aslan parçası aslan, verecek verecek yani. Bir müdahale, ah be.
Yok.
Bir tane bile atsa tamam, güzel, bak iyi oldu.
Güzel.
3'ü yakaladım. Bu da güzel. 3 spinimiz var. Bak 3 spin var. Bir tane daha atarsan bile yine dünya kadar para verirsin bize. Emin ol. Hadi bakalım.
Ama verirsin. Yok.
Güzel.
<clears throat>
Para paradır. Para paradır diyeceğiz. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Bence bu oyun açık gibi.
Oyun açık gibi.
Evet.
Aynen.
Oyun açık gibi. Umarım istediğimizi alırız arkadaşlar. Son spin. Evet. Çok iyi bağladı.
Güzel. Güzel.
Çok iyi bağladı. En iyi sembolü bağladı.
Güzel.
4K. Nice oğlum, güzelsin.
Güzel. Güzel.
Güzel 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 güzel. Hiç fena değil. O zaman ne yapıyoruz? Bir alım daha yapıyoruz hızlıdan. Umarım şimdi bu defa üçlü atarsın.
Aynen.
Üçlü atarsa çok daha iyi olur. Çok daha güzel olur. Baklayalım. Ay ay ay.
Bu ödeme yapmazsa ya da yaparsa bir dahakine biraz daha yüksek bir alım yapalım bence.
Tamam hayatım. Tamam, alırız. Daha yükseğini de alırız. Bir müdahale atalım. Olmadı. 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 Olmadı.
Tamam. Bak yanına bir tane daha atarsan sola betini ödersin. Ben sana söyleyeyim. Hadi bakalım.
Bence atmalı.
Bir tane daha atarsa oyun açıktır demek ki. Olsun olsun olsun, sıkıntı yok.
Atmadı.
Sıkıntı yok.
Hadi bir daha deneyelim.
Normal alım arkadaşlar. Hiç şey yapmayalım. Hiç böyle uçmadan normal alımdan yapalım. Ondan sonra süper alım da yaparız.
Hani bu defa betimizi yükseltecektik.
Sıkıntı yok. Aa, unuttum vallahi. Sen niye söylemedin hayatım?
Tamam. <laughs> Tamam. Böyle devam edelim.
Söyleseydin keşke. Müdahale etseydin, oradan alsaydın mouse elinde.
Tamam olsun. Bu defa da böyle olsun.
Hadi oğlum, iki tane daha atar mısın? Gerçekten iki tane daha atarsa çok iyi olur arkadaşlar. Müthiş olur gerçekten. Atar mısın oğlum?
Tamam. Müdahale geliyor mu?
Atar mısın? Müdahale işe yaramadı maalesef.
Geldi tabii ki. <clears throat>
Bu elde vermeyecek ama şey yapalım.
Yanlış yere attı.
Direkt aynen. Direkt arttıralım.
Tamam.
Ama iki tane attıysa oyun açık gibi, ben size söyleyeyim dostlar.
Öyle görünüyor.
Aynen. Şöyle ufaktan bir betimizi arttıralım. Hatta 30 yapalım.
Hadi yapalım.
Şu 30 betten bir üçlü yakalamamız yok mu ya?
Güzel.
Bir 3 tane white yakalamamız yok mu arkadaşlar? Yani 3-4 spinde bile yeterli olur, emin olun.
Yakalasak güzel. Aynen.
3-4 spinde bile yeterli sayıda atar.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum, erkenden ver, erkenden bitir. İşi erkenden bitirelim, fişini çekelim senin. Hadi aslan. Hadi aslan. Yani müdahale atmak istemiyorum gerçekten.
Hoş geçiyor. Bence de müdahale atma. İlkini atar, atan niye ikincisini atmasın?
Oo, güzel. Burası güzel. Bakalım, böyle izliyoruz. Dikkatle izliyoruz arkadaşlar ne yapacak diye.
Evet.
Vallahi bütün dikkatimiz bunda.
İşte yayında olunca chatle ilgileniyoruz.
Tamam. Evet.
Fazla odaklanamıyoruz ama şu an oyuna çok odaklanmışız.
Oyuna odaklıyız. Evet.
Aynen.
Oyuna odaklıyız. Bu da vermezse şey yaparız. Aslında burada biraz yoğunlaştık da. Şimdi bir tarafa yoğunlaşınca insan orada devam etmedi bence arkadaşlar. Biz yine de değiştireceğiz.
Tamam. Bundan sonra mı değiştireceğiz?
Yani bundan sonra değiştirelim, bilmiyorum. Sen ne dersin?
Bakalım. Bir ödeme yapacak mı? Yapmazsa değiştireceğiz.
Aynen. Hatta son bir alım daha yapalım. Öyle gidelim buradan.
Aynen. Aynen haklısın.
Çok geç atıyorsun be.
Geç atıyor. Buradan gitmemizi de istemiyor.
Evet.
Ödeme de yapmıyor.
Atabilir ama bir tane daha.
Atsa güzel olacak.
Atar mısın oğlum? Son spin atmadın. Tamam, son bir alım daha yapalım normalinden arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra süperlerden daha alacağız. Hades'in de normalini alacağız arkadaşlar 2-3 kez.
Evet.
Yani istese bir anda 3 tane atabilir arkadaşlar. İstese bir anda 3 tane atabilir.
Güzel. Güzel yeri açtı. Şimdi sola da bir tane atsa. Hatta iki tane atsa.
Bakalım. Bakalım. Umarım atar ya. Oğlum geç kalmadan hadi bakalım. Hadi lan Hades. Ödeme istiyorum senden.
Evet.
Olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Yok, vermeyecek arkadaşlar. Bakın 2x ile bile yaptığı ödemeyi görüyorsunuz.
Evet.
Yani betin hemen hemen yarısını ödemiş oldu.
Az önce ödediğini aldı.
Aynen.
Geri aldı.
Olsun ama olsun. Ne yapıyoruz o zaman? Biz de direkt Hades yapıyoruz. 4.5 çok yüksek.
Hadi bakalım.
Şöyle 2.200'den bir alım yapalım.
Tamam.
15 bet. Normal bir alım yapalım. Umarım ödersin oğlum. Hadi.
Hadi bakalım.
Daha süper spin'i almadık arkadaşlar. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Evet.
Hiç wild atmıyor bu arada.
Ama biz sabırla bekleyeceğiz. Bakalım.
Bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Tamam, bir tane gelir. Onu yakala bari oğlum. 10 çarpanı yakalayaydın ya. Hayvan herif ya.
Bu da çok cimri davranıyor.
Evet, cimrilik yapıyor zaten. Hades'in işi bu. Adam şu an işini, görevini kararlılıkla güzel bir şekilde yapıyor.
<laughs>
Pragmatiğe kazandırıyor şu an.
Evet, bir şey alamadık. Bakalım. Devamında var mı bir şey?
Valla bir zahmet versin oyunlar ya. Heyecan, heyecan lazım. Heyecan lazım oğlum.
Evet, hala boş geçiyor.
Heyecan lazım bize, heyecan. Aksiyon lazım oğlum.
İşte heyecanlandırmıyor bizi maalesef. Şimdi atsa 2-3 tane üst üste çarpan atsa derken bir tanesi geldi.
Oo, 50 çarpan lan adi herif ya.
Yakala yakala ya hayvan, yakala ya.
Kaçırdık, 50'yi kaçırdık. Allah belanı versin senin be.
Yakalamadı.
Çok kötü kaçırdık ya.
Evet. Acaba devamında bir şey yapar mı?
Bilmiyorum ki.
50x'i gösterdi ya.
Bence devam edeceğiz. Vallahi devam edeceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Şöyle beti de ufaktan arttırıyorum. Süper spin hiç almadık biliyor musunuz dostlar? Bundan sonra da süper spin alacağız artık şansımıza.
Aynen. Aynen, bakalım ne olacak.
Oğlum hadi lan, hadi yap bir ödeme hadi.
Ama müdahale etme.
Ya o yine 50 attı ya, sona attı bir de.
Bak yine 50. Ama gösteriyor bak.
Gösteriyor gösteriyor da vermiyor.
Atabilir.
Bak ya.
Burada ne var? Bak yine. Küçük çarpanları yakalıyor.
Yazık be. La oğlum yapabilirsin. Vallahi yapabilirsin.
50'yi şuraya atsa ne güzel olurdu biliyor musun?
Bir 50'yi yakalasak var ya, bu spinde bile yeter ha. Vallahi bu spinde bile yeterli olur ya. Bilmiyorum ya.
Ama umut var. Umut var.
Umut var da bakalım.
Devam edelim. Devam edeceğiz. Bakalım ne olacak sonunda.
Normal alımdan mı?
Aynen bu şekilde. Bir iki tane daha alım yapalım.
Tamam.
Bakalım ne yapacak.
Tamam. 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 Madem öyle bir daha alalım.
Çünkü 2'dir 50'yi gösteriyor.
2 lira gösteriyor. Umarım bu defa 100'ü yakalarız.
Neden olmasın? Ah keşke.
Geçen gün de aynı şey yapmıştı.
50'yi de yakalasak iyidir biliyor musun?
100 versin madem. Hadi oğlum hızlıdan hızlıdan çarpan lan.
<laughs> Hep daha fazla isteyelim diyorsun değil mi?
Evet, hızlıdan çarpan.
Bence de.
Hızlıdan o çarpanları atması gerekiyor arkadaşlar. Maalesef atmıyor. Adi oyun ya.
Müdahale mi? Müdahale.
Müdahale de işe yaramadı zaten.
Yaramadı.
Nasıl gel gel yaptı ama arkadaşlar.
Kandırdı mı bizi diyorsun?
Vallahi kandırdı. Kandırdı adi herif. Bak ya.
Var mı bir şey? Yok.
6 çarpan.
Güzel.
Son spin zaten. Bir spinimiz kaldı.
Şöyle güzel, hani en azından bu defa yüksek çarpanı yakaladım.
Ne yapıyoruz? O zaman süper spin alıyoruz arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Süper spinleri de harcayalım madem. Kalanı da süper spinden harcayalım. Umarım para verir bize ya.
Toparlar mı sence?
Aslında biraz toparlasa iyi şeyler olacak ama sona da atma oğlum. Sona atma lan.
İşte.
Hayvan herif, sona niye atıyorsun ya? Sona attı mı para vermez arkadaşlar. Gerçekten sona geldi mi para atması zor.
Sona attı mı boş geçiyor değil mi?
Aynen ya, bağlaması zor yani. 3 tane bile bağlasa zor oluyor.
İstediğimiz ödemeyi alamıyoruz.
Aynen. Zaten hemen yanına atıyor attı mı da.
Yok, boş geçti.
Bak ya, hiç atmadı bu defa.
Evet. Ama biz yine de devam edelim biraz daha.
Bu şekilde bakalım bir şey yapacak mı?
Yani onun normal alımları sanki daha mantıklı ya. Süper spini bir işe yaramıyor.
Bir tane daha. Bir tane daha süper alalım. Süper spinden bir tane daha alalım.
Paramız da bitti ha. Vallahi.
Evet.
Hızlıdan paramızı yiyor.
Yedi bizi.
Tamam oğlum, başa attın ama devamı gelsin lütfen hadi. İki tane daha atman gerekiyor. Hızlıdan ama hızlıdan hızlıdan hızlıdan.
İstese buradan da çevirebilir, oyunu döndürebilir.
Çevirebilir de işte. İsterse eğer, isterse, canı isterse.
Hadi. Hadi oyalama.
Allah belanı versin lan senin. Adi herif. Bir tane bile atmayacağım yani.
Demek ki kandırdı bizi. Bir şey yok. Bundan sonra normal alım mı yapsak?
Normal alım yapacağız. Aynen.
Tamam.
Normal alımdan devam edeceğiz.
Çok yedi ya.
Baksana hiç atmıyor.
Evet.
Normal alım zaten atıyor bir tane iki tane.
Normal alım daha iyiydi aynen.
Normal alımdan iki tane atıyordu en azından. Birbirinden uzak da olsa ama burada tekte bırakıyor hayvan herif ya.
20K'yı nasıl bitirdi? Görüyor musun?
Evet. Bak ya yine sona attı. Yine son attı. Yine sona attı arkadaşlar. Hızlıdan oğlum, hızlıdan bağlaman gerekiyor.
Yok, yedi.
<laughs> Olmadı, başaramadık.
Maalesef.
Başaramadık dostlar, başaramadık.
Ama hala şansımız var. Dur bakalım.
Valla şansımız var da şansımız bitti gibi hayatım ya.
Çok denedik. Neden olmasın?
Kalanı da arkadaşlar burada harcayacağız.
Tamam.
Şöyle yapacağım. Gelsin. Hadi oğlum bak. Gel. En ucuzundan aldık madem. Gel hadi. Burada şaşırt bizi. Hadi bakalım.
İstersen yapabilirsin.
Burada para vermiştin ilkin. Burada şaşırt bizi ya.
8'i yakala.
8'i yakala lan. 8'i yakala ya.
Hayır. Oyun kapalı mı acaba? İlkinde açık gibi görünüyordu ama.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Kapalı. Baksana kasayı bitirdi.
Al. 3. Yakaladık bir tane müdahaleyle de. Umarım sola bir tane atar ya.
Ben atsa biraz kasayı toparlayabilir.
Sola bir tane atsa toparlar kasamızı. Vallahi toparlar. Umarım atar arkadaşlar. 4 spinimiz daha var.
Hadi oyalama.
Hadi oğlum.
Yok.
Hadi oğlum hadi.
Yani betini ödedi. Görüyor musunuz arkadaşlar? En ucuzunu aldık. O ödeme yapıyor. İlkinde de o yapmıştı.
Evet.
Hala o yapıyor.
O zaman kalan burada devam edelim.
Aynen buradan harcayacağız.
Bakalım nasıl olacak. Pek bir şey de kalmadı zaten. Hadi bakalım.
5K. 5K'mız var arkadaşlar. Bir iki şansımız daha var. Umarım yaver gider.
Evet.
Hadi oğlum, beti değiştirdim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Güzel. Attığı çarpanları görüyor musun ya?
Yani çarpanlar ufak atıyor. Maalesef. Ya bağlarsa aslında olabilir. Bağlarsa çarpanın ufaklığı da işe yarıyor. Emin olun.
Evet.
Yeter ki bağlasın.
Boş.
Boş geçti, boş geçti, boş geçecek gibi. Aynen. <laughs>
Ne oluyor buna ya? Defa hiçbir şey ödemedi.
Yani arkadaşlar Süper Spin'de zaten bir halt yok. O yüzden biz normalini alıyoruz. Bir alım şansımız daha var. Bir alım şansımız daha var arkadaşlar.
Evet.
Bir alım şansımız daha var.
Hiç müdahale etmeden
Bunu da boş geçse şaşırmam valla. Bunu boş geçse hiç şaşırmam.
hepsini boş geçti zaten hayatım.
Yani sona attı zaten.
Evet. Sona atınca zaten hiç umut yok.
Evet. Ah be oyun. Ah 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 ah. Olmadı arkadaşlar. Maalesef olmadı.
Demek ki neymiş? Uzun bir süre bu oyuna uğramayacağız. Gerçekten.
Aynen öyle bak. Yine verdi. Allah.
20K'yı bitirdi.
Bu kuşları bağlar mı acaba? Bağlamadı.
Yok, bir şey bağlamadı.
Şimdi şöyle yapsak yeter mi acaba paramız? All in yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
All in yapıyoruz. Umarım burada bağlar ya.
Hadi bakalım. Bir de buradan döndürüyormuş.
Harika bir dönüş olursa. Harika bir dönüş olursa çok iyi olur oğlum. Hadi bakalım.
Biz ona inanıyoruz ama
Valla ben inanmıyorum.
<laughs> ben inanıyorum.
<laughs> Açıkçası ben inanmıyorum bu adiye.
Ben hala inanıyorum. <laughs>
Bu adi oyuna inanmıyorum.
Benim hala bir umudum var.
Her şeye rağmen geldik bu oyuna ama Evet, boş bir müdahale işe yaramadı. Tamam, 8.
Bak bak.
Bak 2 tane daha atarsa gerçekten yine öder ha. 2 tane atsaydı gerçekten öderdi.
Hadi hadi at. Hadi. Hadi devam ettir. Sana olan inancımızı kaybetmeyelim. <clears throat> Yok.
Farm atacağız arkadaşlar. Kalanıyla şöyle farm atacağım valla. Umarım üçlü yakalarız.
De oyunu alıyormuş.
Oyunu alması değil de üçlü wild atması işimize yarar. Üçlü wild atması işimize yarar ha. Bu betten yakalarsa en az 1000x'lik bir ödeme yapar ha.
İşte.
3 tane wild.
Yakalarsa.
Yani arkadaşlar oyunun zorluğunun farkındayız. Bir daha denemek istedik. Aa, oyunu aldı.
Oyunu aldı bak.
Vay be.
<laughs>
Oyunu aldı da çarpan atar mı o zor.
Ama çok yedi. Bir zahmet oyun alsın, ödeme yapsın.
Atsın. Atsın da.
En azından paramızı geri versin.
Çok zor. Bence hiç çarpan atmayacak bu el.
Yediğini öyle mi diyorsun?
Aynen. Yani bu el tek çarpan bile atmayacak.
Bence yediğini geri verecek diyorum ama kendimi kandırıyorum şu an.
Yani yine boş bir müdahale.
Evet.
Bak ya.
Atmasaydın.
La oğlum son spinde atar mısın 2 tane daha hadi. Son spinde 2 tane at lan.
Atsan olacak ki hayatım.
Atsa var ya çok güzel şeyler olurdu, emin ol.
Tek spinde mi?
Vallahi atar. Tek spinde bitirirdi.
Hadi farma devam o zaman.
Yani farmdan bitirsin.
Aynen. Hadi yazık olsun sana. Hadi götür onu değil.
Adi herif ya.
Vallahi.
Yani olmadı. Canımız sağ olsun dostlar.
Aynen, canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Olacağı buymuş. Son spinimizi de atalım.
Dostlar kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz dostlar. Herkese sağlıklı güzel günler diliyoruz.
Hoşça kalın.